Çok iyi ortaya koydular. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ama bugün onlar için şampiyonluk günü değildi. Son iki sezonun finalisti oldular.
Kaçarsa S G S finalde. Onur kaçıyor. S G S finalde.
Dördüncü turnuvamız. Bir yarı final, iki final, bu üçüncü final. Bunlar tesadüf değil. İnşallah bu sefer olur diyoruz.
Serhat ve Vakıfbank şampiyon! Vakıfbank şampiyon! Vakıfbank şampiyon! iki bin yirmi bir sezonunun son şampiyonu Vakıfbank oluyor.